Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati Gaming kanalına hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta Mega Kutu'nun son günü artık gidiyor. 5 saat 21 dakika sonra buradaki Mega Kutular gidiyor. Ekranda benden görmüyorsunuz ama 4,5 saat sonra da bedava mega kutular gidiyor. Ben bu videoyu birkaç gün sonra yayınlamış olacağım. Ama siz bunu izlediğinizde tam anlamıyla son mega kutuyu açıyor oluyorum. Zaten açabileceğimde muhtemel son mega kutu olacak. Ama size güzel bir haberim var. Mega kutular geri dönüyor arkadaşlar. Etkinliklerle vesaire geri dönecekmiş. Onur Bilge'nin kanalında izledim. Vallahi onun da eline sağlık. Güzel bilgilendirme yapmış. Onda gördüğüm kadarıyla Brawl Stars'a mega kutular tekrar etkinliklerle geri dönecekmiş. Satın da alınabilecekmiş. Böyle de bir güzel haber vereyim dedim. Yanımda Lazuşa Miracı Mandirali var. Miracım hoş geldin.
Merhabalar, merhabalar. Hoş bulduk abi.
Canımın içi. Bugün son mega kutuların dibine banıyoruz. 3 hesabıma da gireceğim. Üçünde de mega kutu açacağım. Hazır mısın?
Ben hazırım abi. Bugün son ama son kez efsanevi karakterimizi alıp yolumuza bakıyoruz abi.
Abi bir Draco ya.
Hazır mısın?
Bugün bir Draco ya. Şimdi bir şey söyleyeceğim size. Fuck Fakir Ego hesabına girdim ama bu hesabı siz daha önce görmez. Yani sadece hesabın açıldığını gördünüz. Ben burada bir tane video çektim ama yayınlayamadım daha. Biraz birkaç gün içinde yayınlarım onu da. Spoiler olsun. Mükemmel bir seri başlıyor burada da. Burada bir tane mega kutu biriktirdim. Çok fazla abartmadım. Buradaki ücretsizimi bir açıyorum. Fuck Fakir Ego ya. Bir caciki çıkmadı. Bu arada Brawl Pass Plus, bu arada Brawl Pass de gidiyor. O yüzden şuradakileri de bu hesabı alacağım. Bu hesabın içinde neler olduğunu da yakında videosunu görürsünüz zaten. Bu hesabıma bir cacık çıkmadı. Şimdi Köfte Ego'ya geçiyor. Hepsini biliyorsunuz zaten. O yüzden Köfte Ego hesabımla ilgili bir şey anlatmayacağım size. Burada da 33 tane...
Abi, abi bir şey kokusu alıyorum.
Heh.
Bu Tekirdağ köftesi mi yoksa Akçaabat köftesi mi tam olarak ne köftesi abi bu?
Sizin yüzünüzden Tekirdağ'dan taşınacağım. Sizin yüzünüzden gideceğim başka bir...
<laughs>
O destası! Abi şu efsanevilerden ya bir efsanevi çıkartamıyorum star hediyelerinden ya. Bir tane efsanevi çıksa da şöyle bir ağzımın tadı yerine gelse ya. Burada da bir caciki yok ama ben çözümü biliyorum. Parayı veren düdüğü çalacak arkadaşlar. Artık parayı verip düdüğü çalma zamanı. Burada benim 402 elmasım var. Miro hazır mısın?
Ne diyorsun? Para yiyor muyuz parayı?
Para böyle yenir ha. Para böyle yenir ha. Bu arada Hastayfa alarmı çalıyor. Şu anda Hastayfa alarmı çalıyor ve siz bunu duyduğunuza göre Hastayfa'ya katılma zamanınız. Abone olarak Hastayfa'ya katılabilirsiniz ve yorumlar kısmına Hastayfa'ya katıldım yazarsanız da direkt ben kalbe atıyorum. Aramıza hoş geldin. Hastayfa sen zaten like'ını attın bu çan.
Bu alarm bir yandan da senin için çalıyor. Yorumlara da hasta yafa çoktan like'ını attı yazarsan senin de kalbini ayırıyorum kenara. Ben bir tane açtım. Miracım ver taktik.
Abi taktik maktik yok. Sapından tuttun aldın kardeşim efsane karakteri. Haydi bakalım.
Yo yo, Köfte Ego'ya bir şey çıkmasın kanka.
Pardon pardon.
Köfte Ego'ya bir şey istemiyorum.
Çıkmasın mı? Harbi mi?
Hayır. Kanka şansımı ana hesabıma harcamak istiyorum ya. Ne olur buna bir şey çıkmasın. Ana hesabıma çıksın çünkü ana hesabımda bir Draco istiyorum. Kanka ben bu şanssızlığımı korursam
İyi güzel güzel bak bu şanssızlıklar gitsin. Kötü şans kötü şans.
5
Tamam karakter geldi. Bunu bir yazalım buraya.
4 3 2 1.
Bir Draco çıksa var ya üzülür müsün abi?
Allah parlayı.
Bir Draco'ya üzülür müsün?
Arkadaşlar çok üzülürüm. Draco gelirse gerçekten kahrolurum. Yorumlara da parlayı yazdığınızı şu an biliyorum. Parlayı çok güzel oldu. Parlayı! Ne alakası var ya? Niye bu hesabıma çıktı?
Oy Peel geldi bak.
Çok severim Pearl'ı ama yani bu hesabıma istemiyordum. Neyse, hala efsanevi çıkartmadık bugün. O yüzden bence asıl şöleni ana hesapta yaşayacağız. Miro. <laughs>
Güzel güzel kötü şans abi öyle deme.
Ama işte kötü son he. Aa, Köfte Ego'nun son mega kutusu. Bakalım Köfte Ego bir efsanevi çıkartabilecek mi? İki ne ya?
61 yaz daha buraya bak.
İki ne oğlum, iki yarısı. <laughs> Sol göz. 3, 2, 1. Bu arada gecenin köründe çekiyorum videoyu arkadaşlar. Çünkü mega kutu gidiyor. O yüzden birazcık uykusuzluktan sesim kısık. Gece de Minecraft videosu çektik. İyice sesim kısıldı. Eğer Minecraft izliyorsanız, Minecraft'ı seviyorsanız kanalda YouTuber'larla beraber ekiple Minecraft'a başladık. Gidip onu da izleyebilirsiniz. Dur bir dakika, buradan da bir Dynamite'ımı açayım. Dynamite'ı severiz hocam. Her zaman çalışır. Oha destansı savaşı. Miro. Bu değil mi?
Abi yani B ya bu sefer B.
B de çok güzel ya.
Al al B'yi al B'yi al bu sefer.
Abi B'yi alacağım. Valla normalde Bo'yu alıyordum ama B'yi alacağım. Aa, bir cacık yok artık. Artık ana hesabımdakileri açmak istiyorum. Aa, son dedik. Bedava vardı sonda. Köfte Ego'nun gerçek son mega kutusu.
O zaman Drago Drago Draco
Draco mu?
Draco mu?
Hayır değil kanka. Hayır. Aa! 4, 3, 2. Tamam. Tamam. Güzel. Bir şey çıkmamasına sevindim. Geldik ana hesabıma. Fak fakir Ego gitti. Köfte Ego gitti. Egoist Pati YT hesabıma, ana hesabıma geçtim arkadaşlar.
Bu arada kanalımın hala kapanma ihtimali var. Ve bir ihtar daha alırsam sanırım 2 hafta falan YouTube'a video atmam yasaklanıyor. O yüzden like atmanız ve bu videoya yorum atmanız, kanala abone olmanız, bildirimleri açmanız, bu tarz şeyler bana çok destek oluyor. Yardımınıza hala ihtiyacım var. İhtar yemek istemiyorum. Supercell ne olur bana artık ihtar atma. Kötü bir şey yapmıyorum burada. İyi ki varsınız. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Çok teşekkür ederim desteğiniz için de. Şimdi Miro, geldim buradan başlıyorum kardeşim.
Abi ver yansın ya. Ver ya.
Bak millet bu videoyu izlediğinde biz yeni Brawl Pass'i almış olacağız. Hey gidi hey be.
Ah lan.
Diyeceğiz ki millet diyecek ki Ego bu eski Brawl Pass. Hey gel. Ver taktik.
Abi ben her zaman sol üstteki yıldız var ya.
Sol üst.
Oradan bir tık. Tamam daha bas bas. O Ender geldiyse daha hiçbir şey vermiyor.
<laughs> Dur ben hallediyorum. Sol göz, sağ göz, dudak, vızık, cıvıp.
Bir sen ben abi. Tamam. Şimdi sıra bende.
Ben Cacı 2'yim biraderim, söyle.
Sıra bende, izle. Bekle dur. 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 Bas şimdi sol üstte. Tam ucuna.
Oğlum.
Oğlum bitirdin.
Bas şimdi sol üstte.
Bütün hakkını.
Yani önce sol üstte bas desene.
Ha, bu senin hakkında. Bu senin hakkında. Bu senin hakkında.
Tamam, sıradaki izni sana açıyorum. Gel.
Evet oraya.
Aha!
Aha dur bak. Ben bununla başlarsam sonunu güzel bitirebiliyorum. Bekle. Şimdi sağ alta.
Allah Allah!
Bak dur. <laughs> Kanka heyecan yaptım, bekle.
Heyecanlandım. <laughs>
Dur. Sol göze bir tane.
Hadi efsanevi.
Şimdi ağzına da. Ağzına. Bas. Ay gizemli oldu.
Aa! Bir dakika.
Olsun olsun.
Bu taktik işe yarıyor olabilir mi?
Olsun olsun.
Gerçek mi bu?
<laughs>
Aranızdan like atıp abone olanlar için açıyorum bunu. Sırf sizin için. Bak sadece öyle izleyip geçenler, sizin için açmıyorum. Let's go. Olsun.
Abone olmalar abi, kandırdılar.
<laughs> Abone olmadınız, kandırdınız beni.
<laughs>
Şimdi önce dükkandan mı gidelim? Çünkü burada 15 tane 16 tane mi ne var? Yoksa 10 tane bedavaya mı gidelim?
10 tane bedavaya aç, sonra paramızla çatır çatır o Draco'yu alalım.
Arkadaşlar beleşlere başlıyorum. Yüksek müsaadenizle. Çok heyecanlandım. Vallahi çok heyecanlandım. Lan daha bu mega kutular dün gelmedi mi ya? Dün gibi hatırlıyorum ya. Vallahi çok çok hızlı geçti ya. 20 gün olmuş oğlum şu mega kutu geleli. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Hazır mıyız?
Abi kokuyu aldın mı?
Evet, osurdum biraz ya.
Kokuyu aldın mı? Oğlum salak mısınız ya?
Ha ne o?
Efsanevi kokusunu aldın mı?
Bakayım. Aldım kanka. Aldım kanka.
Bas kanka o zaman.
Çok güzel. Ve osuruk kokum daha iyi geldi. Sen söyle lan.
<chuckles> O zaman şöyle yapıyoruz abi.
Ha?
Sol en aşağısındaki bir tane çıkıntı var ya. He, orası.
Ha? Yapmadık.
Tıkladın oraya.
Çok iyi Miro.
Ananı avradını.
Gerçekten. Gerçekten o kadar iyi ki kardeşim.
<laughs>
Bayıldım yani. Bu kadar iyi olmaması lazım. Kaldı 8 tane. Bir dakika. Herkes sakin olabilir mi? Tamam, açıyorum. Hazır mısın?
Evet.
Boom.
Ya abi eski mega kutularda 15, 16'lar, 10'lar, 9'lar yazıyordu. Onlar ne güzeldi ya. Bir heyecan yaratıyordu onlar.
Abi 8 olur mu 8?
8 olursa seni çıkıyorum, geliyorum, evinden alıyorum, çorba içmeye götürüyorum.
Tamam abi, o zaman sapına bas, sapına al 8'i.
5 de olur.
Ah lan.
5 de olur.
Ah lan 3'le kaçırdım.
Tamam, bir çorba olmaz da bir şey çözeceğim sana.
Tamam.
Sıpıcak.
100, 160 elmas.
Çıpıtak. Rıp çıpıtak. Hadi lan.
Parladı.
Vallahi. Allah'ım Draco. Ne olur Draco. Yalvarıyorum Draco.
Buradan Draco gelirse
Ya çok seviyorum Melodi'yi de ama Draco istiyordum. Melodi çok güzel oldu.
olsun olsun.
Tamam, güzel.
Gizemli karakter iyidir.
Güzel. 13'e 26 gizemlileri de yarıladık. Destansıları bitirmiştik zaten. Güzel oldu. Tamam Miro, sakinim. Kim açtırdı bu kutuyu?
Bu kutuyu ben açtırdım abi. Ya benim açtığım kutudan gelir abi.
Oğlum sana ne oluyor? Ne bu, YouTube Miraç mı bu?
Aç.
Ne? Miraç yazıp YouTube'dan bulabilirler mi? Ne anlamadım ya.
<laughs> Tabii tabii. Evet evet. <laughs>
3 yazdı bana da. 81 neresi?
Düzce.
Selamını. Miro eskiden Düzce'de yaşıyordu arkadaşlar. Ama Düzce'nin bana bir ayrı olmadı. Miraç'la aynı. Söyle lan.
O zaman ne yapıyorsun biliyor musun?
Miro bana Draco'yu çıkartırsan sana elmas ısmarlıyorum ya.
Dokun var ya. Tam Brawl Pass Plus tamam olur.
Tamam.
Olur. Kaç elmas?
Bakacağız.
Tamam. <laughs> O zaman büyü yapıyorum şu anda.
5.
Büyü yapıyorum. Büyü yapıyorum.
Yap bakalım.
Yaptım. Dokun var ya abi.
Aha.
Dokuna basma. Orada kalsın mı olsun.
Hı.
Bir anda boşluğa tıkla. Bir anda.
Ne zaman?
Şimdi.
Bu. O 45 dakikadır bekliyoruz, bu mu?
Oğlum boşluğa tıklayacaktın.
Boştu orası.
Dokunun olduğu yere tıkladın. Oğlum mısın? Hayır. Sol tarafta boşluğa tıklayacaktın.
Baba ne bileyim ben ya. Dikkatim dağıldı, pardon.
Büyük şans geldi.
Bir dakika abi, bu şans demektir ha. Bas! 4 3. Oha! 116 mücevher. 2 1 Parlamayı dayı.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Geçen ben tam kutu açıyorum abi. Bana 100 elmas gelmiş. Ben hiç takmamışım yorumlarda. <laughs> Benim ağzıma ettiler abi.
<laughs> Bu arada ben de Senem'in hesabına kutu açıyorduk. O videoda görmemişim ben de 105 elması. Bana da bir değdirdiniz, onun fark etmenim değil.
<laughs>
5!
Güzel.
Hocam!
5 5.
Draco mu? Ne? O gün bugün mü? Hadi!
Yok abi bundan ne geliyor biliyor musun? Bundan Spike geliyor.
Hayır, Spike var bende.
Var mı? O zaman bundan yok abi gelmiyor.
Vallahi! Bak vallahi kostüm kalmadı kanka.
Kostüm abi. Yok abi.
Bütün kostümleri aldım kutudaki. Kesin karakter.
Abi kostüm geliyor abi.
Oğlum yok yok, kostüm yok. Kanka hangisi?
Abi gene bulurum aradan bir tane kostüm sana sıkıştırır ben.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hangi karakteri hissediyorsun? Destansı mı hissediyorsun? Ay destansı yok. Gizemli mi hissediyorsun, efsanevi mi?
Abi düşünüyorum. Gizemli el %100 geldi.
Efsanevi Draco! Ay Eevee. Severiz.
Bir şey soracağım sana.
Güzel. Ha.
Şu şakasız, ben az önce şaka yapıyor zannettim. Şu anda her parladığında bir karakter mi alıyoruz artık?
Evet, mega kutudaki bütün kostümleri çıkarttım ben.
Ciddi misin?
Eevee'yi de çıkarttım.
Tamam o zaman.
Bu arada hesaptaki neredeyse bütün karakterleri de fulluyoruz. Karakter eksiğim de kalmıyor. 17 tane falan eksik kaldı. Bastım.
Sen bunu bana baştan söylesen ben sana zaten Draco'yu çıkartırdım abi.
Ah be. Allah hadi çıkar, Allah aşkına çıkar hadi. Hadi.
Tamam gel abi şimdi buraya.
Ha.
Abi birazcık mouse'u gezdirsene. Birazcık sevme kutuyu. Heh.
Ocu bu.
Se.
Aman da megacık kutucuk.
Heh.
Şey pop gidiyorum, hoşça kal.
Sen gidiyorsun mu sen? Bok var da gidiyorsun sen. Heh.
Arkandan su döktük. Susadım.
Bas şimdi kafasına. Parlayacak şimdi, izle. Bas bas.
Sana yazıklar olsun.
Enti enti. İyi sevmedin ki abi. Allah Allah.
Sana yazık. Aa, beleşler bitti artık. Money Talks bro.
Şimdi
Money Talks ne demek?
paramızı da alıyoruz abi.
Ne demek Money Talks?
Money talks şu demek. Paramla alıyorum. Money para.
<laughs> Bunu mu anladın?
Ne gülüyorsun? Bir saniye.
<laughs> Bak sayesinde 63'e 82 kanka.
Gel savaşçılarına.
Eksiklerime bak.
Gel en aşağıya. Ha, en aşağıya gel.
Bak 3 tane efsanevim var. Bak şimdi bunlar kaldı. Byron'u almak üzereyim zaten. Bunlar kaldı.
Tamam.
Ve bura kaldı baba. Ve en altta reisim var.
Abi bize gelecek karakter ne biliyor musun? Hazır mısın?
Draco.
Draco gelmeyecek.
Draco.
Surge gelecek abi, izle.
Ya ne olur. Sonuç gelmesin. Ne olur Draco ya. Arkadaşlar çok istiyorum şu Draco'yu ya.
Abi
Vallahi o kadar çok istiyorum ki.
az önce geldi. Mail geldi az önce. Mail geldi az önce.
Geldi mi haberi?
Aha, haberi geldi abi. Aç şimdi bunu. Direkt hızlı aç.
Düz.
Aç aç. Durma durma.
Oha!
İkili ama ikili ikili öyle düşün.
Oha! Oha!
Ha, şimdi parlayacak.
Biz 100 elmas geldi lan.
Geldi mi yüz elmas?
Arada 100 elmas aldım.
Tertemiz oğlum.
100 elmas 1000 altın, çok güzel, çok güzel.
Tertemiz abi.
Şimdi Miro'cum sakin oluyor muyuz?
Ben sakinim.
Bismillahirrahmanirrahim. Hazır mısınız? Abi buradan Allah'ım ne olur ya. Şuradan çıkartmam lazım artık ya. Lütfen ya. Abi mega kutu gitmeden bana şu Draco'yu ver ulan. Püh! Yazıklar olsun. Dur ama ikiliydi. Bir dakika. Şatak! Bir dakika! Miro!
Tamam gel. Geldi geldi.
Geldi. Vallahi hissediyorum. Search deme, Allah söyletmesin.
Search geldi abi.
Ne olur ya.
Ya ben biliyorum ya, sen aç şimdi bak.
4
Draco gelmeyecek. Draco bak. Onu unut abi, unut.
3 2.
Öyle birisi yok.
Vallahi!
Ne olursun Draco. Aşkım Discord'a gel. Karımın şansına. DC gel. Ne olur. Karımın şansına arkadaşlar. Karımdan Feriş'le video çekmemi çok seviyorsunuz biliyorum. O yüzden Feriş'i çağırıyorum acil Discord'a. Diego da geldi gördüğünüz gibi alttan. Karım! Karım!
Hocam.
Yayınıma gel.
Yayınla geleyim. Geleyim.
Ne olur. Son mega kutularım artık.
Geldim.
Mega kutular gidiyor.
Ay.
Ve Draco.
Ay.
Hadi.
Hadi lan. Oğluşu da al yanına.
Karım bir ettirimi falan bir şey yap.
Hadi buradan yolluyorum. İçeri. Kubaleko. Bu ne?
Abla yanlış büyüyü yaptın.
Ya çak.
Çak çak abla.
Miro çak.
Sen kazan.
Karım çak.
Çak çaktım abi.
<laughs> Büyük büyük
Ya çak çok güçlü karakter ama
tutmadı büyüm.
yemedi ya. Vallahi yemedi. 10 tane mega kutum kaldı. Abi bitiyor.
Hani son dolar?
Ha, son gün işte bu.
Oğluşun şansına şimdi. Oğluşa tıklat.
Oğluş dışarıda uğraştırma beni. Başka bir şey de.
He. O zaman aşkım şey yap.
Hı.
Bak kutunun etrafı parıl parıl parlıyor ya.
Hı.
O şimdi sönüp bir daha parladığında bas. Hıcı.
Karım sen tamam.
Bu ne ya?
Görüşürüz.
Bu ne ya?
Karım teşekkür ederim geldiğiniz için. <laughs>
<laughs> Allah'ım hadi gel gel.
Karım sana bir şans daha veriyorum.
Hadi bana bir şans daha veriyorsan o zaman ağzına böyle kukuçuk kukuçuk diyerek ama.
Yapmasam aşkım bu benim kukucuk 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 kukucuk.
<laughs>
Karım çıkar mısın? Karım sen git hadi.
Hadi, hadi ben gitti.
<laughs>
32 yaşında adamsın, yaptığın hareketlere bak abi ya. <laughs>
<laughs>
Ay bir de bir şey de çıkmadı. Bari o kadar kukucuk falan yaptık ya.
He.
Miro kaldık. 8 kutu. Hazırsan.
Abi 4 sen 4 ben, tamam mı?
Tamam. İlk iki, ilk dörtlüyü sen yap kanka. Son 4 bende olsun istiyorum.
Tamam. Rahatta kal. Draco'yu alıyorum sana şu anda.
Allah'ım. Ya hadi.
Bas ekrana bir tane.
Bastım. Çok iyisin Miro.
Geç geç. Abi rahatta kal. 4 tane. Ya rahatta kalsana.
Tamam.
Bas ona. Bekle. Sapından tut.
Tuttum.
Bekle.
He.
Bas. Bas.
4'ten de gelebiliyor bu arada.
Geç. Ya tabii canım.
Parladı sandım. Vallahi parladı sandım. Dur lan neredeyse Byron'u da çıkartacağız. Bu arada Byron'u çıkartmak demek efsane bir karakter çıkartmamızı bir tık daha arttırmak demek. O yüzden önemli. Hadi ya Miro. Şu Draco. Benim arkadaşlar Draco sevdamı biliyorsunuz.
Abi
Şu Brawl Stars'a başladığımdan beri Draco istiyorum. Ama Draco'yu gidip satın almayacağım dedim. Çıkartacağım dedim ve çıkartmam lazım. Söyle Maldıran'a.
bas abi.
Gel.
Bekle. Şimdi tam böyle kaşının ortasına bir tane basar mısın?
Bastım. Şimdi senin kaşın ortasına basacağım bir tane ha.
Kötü şans bu. Ya rahatta kalsana sen ya.
Son şansın.
Tamam. Biz her zaman sonuna vurmayı severiz aslan parçası.
Hadi.
O yüzden hazırsan bas.
Ya ne şov yaptım bu kadar ya.
Hayırlı akşamlar abi.
Yaz.
Ama kanka gelse milyon izlenecek short.
Gelse çok havalı ama ooo bir dakika.
<laughs>
Hocam bu altısı benim.
Tamam, olur olur.
Ben kanal sahibiyim. Altısını ben açacağım.
Hayır ya. Bunun birini sen birini ben.
Hiç öyle bir şey yok.
Kardeş payı.
Ben kanal sahibiyim.
Kardeş payı.
Ben kanal sahibiyim.
Kardeş payı.
Kendim açacağım.
Kardeş payı kartını kullanıyorum.
Kardeş payı 4 tane verdim işte.
Bas onu.
Gel. Bende.
Hayır, bir tanesi sen bir tanesi ben.
Tamam açtır lan.
Tamam. Mouse sürekli çevirsen yuvarlak yap sürekli. Yavaş yap yavaş. Sanki acelesi var ya.
Ya sürekli çevirsene dedin.
Tamam. <laughs>
Hadi lan Miro. Ya arkadaşlar ilk defa çok çaresiz hissediyorum. Bakın Brawl Stars'ta beni izlediğinizden beri hiçbir bölümde böyle olmadım. İlk defa böyleyim bak. Lan ne olacak acaba? Lan ne olacak? Böyle yapıyorum. Evet Miro.
Bas.
Ya bir git şuradan ya. Az öte git şuradan ya.
Tamam al. Gerisi hepsi sende. İzliyorum şu an.
Arkadaşlar şu an bir profesyoneli iş başında izliyorsunuz hazırsanız. Herkes sadece rahat olsun. Şimdi bu mega kutudan bir şey çıkmayacak. Rahat olun. Çünkü her şeyin farkındayım arkadaşlar. Sadece sakin olmanızı istiyorum. Gel. Sakiniz. Bu da boş. Bak. Görüyor musun? Mandiralı.
Bayağı iyi, bayağı iyi.
1000 mücevher ha. Boş değil ha. Boş yok ha. Bu da boş ya. Baktım mı tanıyorum abi ben mega kutuyu. Ben baktım mı tanıyorum. Abi 1000 elmas gelecek. <laughs> Ulan gel. 1000 100 elmas diyecektim. Yanlış söylediğim için gelmedi arkadaşlar. Bir dakika. Son iki. Ana hesabımda ve muhtemelen bu süreçteki son mega kutu yenileri gelene kadar. Oy, oy. Geliyor hocam. Bir inanır mısın bana mandıralı?
İnanıyorum. O zaman sana bir tane bir şey yaptıracağım sana.
Bak alt sayfa. Ha.
Gir savaşçılarına.
Söyle.
Draco'yu al. Böyle bir eline bir gezdir, bir okşa. Ki Draco şansı gelsin. Daha sonra git o kutuyu aç ve o Draco'yu al.
Bırak. Deneyeceğim. Bir dakika. Oyun diyecek ki, "Oo bu çocuğa hiçbir şey çıkmıyor. Bari sevdiği bir karakteri verelim. Hangisiymiş sevdiği? Aa en son Draco ile denemeye girmiş. Baksana kanka şuna bak. Bak şimdi Miro hazır mısın?
Hazırım. Çok iyi kanka ya.
Oğlum mükemmel karakter ya. Tak bir daha ulti. La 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 la. Oğlum. Aşığım bu karaktere ya. Vallahi bayılıyorum bu karaktere. Bu mega kutudan Draco gelirse Draco'yu 1000 kupaya kasacağım arkadaşlar. Yani 1000 olması için elimden geleni yapacağım en azından. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi lan. Yapacağım lan. 1000 kupa yapacağım Draco'yu. Hesabımdaki ilk 1000 kupa karakteri olacak. Let's go. Ver.
Sonuncuya saklıyor. Ben seni bilmez miyim mega kutu? Sonuncuya saklıyor. İçinden ne geçiyor Miro?
3.
2, 1, Draco.
<laughs> Abi bak 2 söyledin sen. Ben 3 geçtim. Sen doğru 5 demen lazımdı.
Bir dönemin daha sonuna geldik. Olsun, Draco'yu yine çıkartamamış olabiliriz. Ama bir gün Draco'muz olacak, inanıyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bay bay.